Yeni müziğimizi dinliyoruz.
Milli görüş yedi tane özelliğinden dolayı, çünkü altmış tane partinin programlarını al oku. Bu programların içerisinde maneviyatçılığa ait hiçbir şey göremezsin.
Kardeşler arasındaki kavgayı durdurmak için iki Müslüman topluluk arasında ihtilaf belirdiği zaman onların arasını düzeltiniz emri fermanına uygun olarak Suriye'ye gidip Esad'ın makamında uyardığımızdan dolayı bizi bildiğiniz gibi Esadçı ilan ettiler. Şu beş yıl içerisinde, şu beş yıl içerisinde evet Saddamcı olduk, Esadçı olduk, efendim Kaddafici olduk, şu olduk, bu olduk. Ama elhamdülillah yetimin hakkına el uzatan olmadık. Bu yolda yürürken milletimizin saadet ve selameti için, yaşanabilir bir Türkiye için, yeniden bir Türkiye için, İslam Birliği'ni tesis için, yeni bir dünya, adil bir sistem için canla, başla çalışacağıma söz veriyorum, söz veriyorum, söz veriyorum. Aziz milli görüşçüler.
Erzurum, Erzurum İl Başkanımız, hem Genel Başkanımız hem Sözde Genel
Cennet vatan, Türkiye, her köşesi, her diyarı bir başka güzel.
Muhterem kardeşlerim, şu anda her ne kadar basın bizim aslında beklediğimiz gibi bir ilgiyi burada göstermiyorsa da biz bunun neden kaynaklandığını da çok iyi biliyoruz. Ama bir takım basın organlarının bizleri televizyon ekranlarından saklamaları dünyanın ve Türkiye'nin dört bir yanında sıkıntı içinde yaşayan, bir çıkış yolu var mı diye etrafa göz atan, arayış içinde bulunan insanlarımızın bizi takibini engellemiyor. Biz Erbakan hocamızın bundan yaklaşık kırk küsur sene önce, neredeyse elli seneye yaklaştı, yakmış olduğu meşalenin ışığında yürümeye devam ediyoruz. Şunu hemen söyleyelim. Benimle ilgili olarak bir takım geçmişte hadiseler aktarıldı. Yanlış tarifler yapıldı. Şunu herkes bilsin ki Madımak da bizim acımızdır. Başlar, başbağlar da bizim acı, acımızdır. Roboski de bizim acımızdır. Biz evlatlarını kaybeden bütün kardeşlerimizin acısını paylaşırız. Bu bizim şiarımız. Biz tekebbür sahibi değiliz. Ama zulüm karşısında boynumuzu da hiçbir zaman bükmeyiz.